Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert.
Ben Berk.
Bu birlikte Minecraft Pocket Edition oynayacağız arkadaşlar. Yanında Berk var.
Hoş bulduk.
Evet.
<laughs> Video çekeyim mi çekmeyeyim mi?
Çok belliydi zaten. Kanka çek.
Çekeyim mi?
Evet. Beyler bu arada Berk de.
O zaman 2 dakika durma. Kanka sen başla odun kırmaya.
Aynen. Beyler Berk de videoya başlayacak. Video çekecek, o yüzden ben bekliyorum. Bir kere vurdum sana.
Vurma.
Bir kere. Kanka yalnız bu dünya çok kötü abi. Odun yok. Kanka peaceful'dayız şu an.
Merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Mert'in serisi. Ben de katıldım işte.
Evet. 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 Evet.
Hoş geldin.
Yağmur. Hoş bulduk. Benim kanalımda niye bana hoş geldin diyorsun?
Bana ne abi?
Sinirlendirdin beni.
Odun yok. Şey yok.
Odun yok.
Aynen. Odun yok.
Batın bu dünya. Batın bu dünya.
Ben odun bulacağım.
Batın. Beyler biz yeni dünya açıp gelelim mi?
Evet.
Bye.
Durduruyorum.
Bye bye.
Yeni bir seriye başladık işte.
Yes.
Yeni bir yer açtık.
Evet beyler. Kanka kaybolmayalım.
Ben odun kesiyorum. Evet gençler, oda vaktine.
Evet beyler. Hı hı.
Her zaman gibi.
Kanka sen odun kes, ben de odun keseceğim. Kanka ağaç ev yapalım mı?
Yapalım.
Okey.
Crafting'i ben yaptım.
Ok, bana kazma yapıp baksana kanka.
Niye sen kendin yapamıyor musun?
Taş toplayacağım.
Kazmalık zaten odun mu?
Pi.
Hemen keselim gençler.
Baksana ya.
Ne diyorsun? Hemen bir tane balta yapalım.
Beyler bu arada sıkılmıyoruz. <laughs> Videoda.
Ben sıkılmıyorum gençler. Ben sıkılıyorum.
Hı hı. Abi ne yapıyorsun?
Ben de yardım edebilirim.
Boş ver. Neyse beyler.
Baksın bu ne?
Oğlum ben başlattım mı?
Başlattım.
Aa çocuk kendine balta yapıyor. Ben elimle kazıyorum ben. Elimle kazıyorum. Fakir oldum fakir. Kanka.
Senin anan baban yok fakir.
Sen bir daha koy.
Yine gençler. Bu her zaman oluyor biliyorsunuz.
Ne?
Tüt tüt.
Ne?
Sağ sağ.
Ha. Yuttum lan ya.
Gençler. Mert Assassin's Creed şey çekecek, 3 çekecek.
Yalancı.
Evet, getirmeyeceğim ben sana.
Getireceğim.
O zaman çekeceksin işte, ben sana hepsini.
Tamam.
O zaman.
Ama oyun videosu çekemiyorum.
Neden?
Bilmiyorum nasıl çekeceğimi. Shift bir eğilsene. Oyunda. Eğil de Arkadaşlar bir şey göstereyim.
İyiydi.
Evet. Gençler bir eğilme.
İyiydi.
Eğil. Evet beyler ben görünmüyor eğildiği zaman. Bunu biliyorsunuz da söyleyeyim dedim.
Yine de ek şey yaptım.
Ha, size bir bilgi.
Gençler normal Minecraft'ta vardı ya hani böyle shift'e bastığımı görünmüyor.
Hı hı.
Mert onu göstermeye çalışıyorum. Hani benden göremeyenler var. <laughs> Ha ha. Ha ha.
Arkadaşlar bu arada kaç abone olmuşuk?
29.
Evet, 29 abone olduk. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Ben
Bize 5 abone olduk.
5.
5.
5. 5 abone olunca Berk.
Bir 64, bir 31 var. Maalesef. <laughs>
Boğuluyor çocuk hep.
Tamam tamam iyiyim.
Oğlum çok doğal video çekmiyoruz mu ya?
Evet.
Allah. Şunlar ne?
Gençler, Clash of Clans videosu gelir, kesin gelir.
Clash of Clans. Hele sen bir Clash of Clans çekti kanka.
Neden? Çektim.
Çektin mi? Attın mı?
Çektim, bir tane video atmıştım ya.
Yo.
Var.
Kanalımda 3 tane video görünüyor.
5.
3 video görünüyor oğlum.
5 video var kanka.
3 tane seri görünüyor.
Hayır.
Valla ben de öyle görünüyor.
Senin suçun o.
Hani arkadaşlar orada içeriden ses gelebilir. Çok özür dileriz.
Excuse me, how can I go to the cinema? Yes, of course.
Evet, bu şu an sinemadayız Berk. Sinemada video. Aha, demir buldum.
Oley.
Ama tabii tahta kazmayla kazanmıyoruz.
Tahta kazmayla kazma. Geliyorum.
Kanka, crafting table al gel.
Neredesin?
Crafting table al. Crafting table al gel.
Yanımda kaç tane odun var biliyorsun değil mi?
Tamam, crafting table yap. Ne ver bana. Ne koy?
Bana odun taş at.
Oğlum bir crafting table yap.
Bana taş at.
Ben eşyaları yapacağım sen.
Bana taş at.
O Berk. Kanka crafting table'ı koysana.
Bu mu?
Evet. Bütün eşyaları ben yapacağım. Allah. Tövbe.
Bye bye.
Ya oğlum.
Kırarsın.
Arkadaşlar çocuk beni
Gençler benden iyi görüyorsunuz tabii ki de. Kırarsın diye Mert'i bıraktım. Ben onu bıraktım adamım.
ben burayı terk et kardeşim.
Tamam.
Şaka yapıyorum ya.
Assassin Tahsin alıyorum.
Ne?
Abi ablam şey diyor, Assassin's Creed Assassin Tahsin diyor.
Yok, Assassin Tahsin.
Öyle diyorum ben de.
Oh ışık. Kanka şimdi ben demirlere dalıyorum.
Dal artık yani.
Berk o kadar demiştik ya. Demir bulduk, sevindik. Kaç tane demir çıktı biliyor musun?
Kaç? 1.
Hayır.
5.
Hayır.
10. Birden 10'a kadar bir sayı işte.
5 tane.
Oley!
Ameno. Libere, libere, ameno.
Ben yemek de topluyorum.
Aç gözü Berk. Ve videonun başını bulduk.
Atma lan.
Gel sana kullanılmış eşya atacağım.
Öyle olsun.
Gel sana sıfır eşya atacağım.
Oley!
Belki şey.
Gel ev yapmaya başlayalım artık.
Kanka ben kakao toplayacağım, dur. Dur lan sana eşyalarını atayım.
Oğlum ağaç ev yapacağız. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Kakao var burada bak. Kakao yeriz.
Ben de şey mi toplayayım o zaman? Karpuz toplayayım.
Karpuz. Bunu da topla.
Kanka ben buldum.
Buldum lan.
Ama burada değil.
<laughs> Kanka yoksun. Ve ben karpuz gördüm. Karpuz. Hem de bir sürü. 2 tane.
Arkandan koşuyorum.
Berk RG neden karpuzları gördü ve karpuzları ziyan etti?
Oley.
Aldım.
İyi ben de aldım.
Al kanka. Eşya atıyorum.
Vamos.
Al eşya atıyorum. Al. Al.
Bugün atacak mısın?
Atacağım gel. Al evlat. Atamıyorum dur. Attım. Beyler çocuk tıkanıyor. Tıkanıyor.
Atma ya. Ortaklığımız bitti. 2.64 1.8'lik odunum var.
Al oğlum küreği almadın.
Kürek mi orada? Öküze bak bana diyor sen tıkınıyorsun be.
Çocuk. Ay beyler ya, gençler çocuğa kürek atıyoruz. Adam almıyor ya.
Ne diyorsun lan?
Ayıptır, günahtır ya.
Güzel bir ayaç bulalım. Ayaç.
Ayak evet. Yok ayak bulalım belki. Oğlum ben sana kılıç atma. Ha 3 tane kılıç yapmış. Ne ne ne.
<laughs>
Kanka ben sana fazladan kürek attım herhalde. Versen kürek.
Hayır tane var. Bak. Küreği yok oldu. <laughs>
Sen bana bir kere vurmuştun, ödeştik kanka. Şimdi kanka görevlerimiz nelerdir? Ağaç kesmek.
Kestik.
Bir tane güzel ağaç bulsan.
Niye ben?
Ya oğlum mimar.
Dur güzel bir tane biliyorum.
Kanka ben kaç o? 8 dakika olmuş ya.
Oğlum sen şey yap, uzaklaşma benden.
Oğlum sen beni beklesen evlat. Ben uzaklaşmayacağım. Ama sen maşallah Hüseyin Bolt'unu konuşturuyorsun.
Gençler bunu unutmayın, şimdi biz maraton yap. Ben maraton yapacağım, Mert yapmayacak.
Evet çünkü hesabımı doğrulamadım ben.
Yok.
Üşeniyorum. Neyse gençler kanka ben kakao toplayacağım.
Ama ben buldum bir.
Tamam aferin. Sen başlaya dur.
Şimdi oraya ev yapacağım.
Başlaya dur. Evimize. Yalnız yatak yapmadım.
Koyun mu var be? Neyse kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar iki kişi video çekince çok sıkıntı.
İki kişi bir arada olmamalıydık.
Çocuğa bak ya. Odunları israf ediyor ya.
Kanka oyunun sesini biraz kısalım. Buradan duyuluyor.
Ne yapayım? Sıfırladım.
İşte sıfırla.
2. Allahu Ekber.
İntihar etti. Ne Allah düşürdüm. Aha Apple. Hey Apple. Hey. Hey Berk. Hey Berk.
Hey.
Hey. Selamünaleyküm.
Git.
Oğlum odun at odun.
Ev yapacağım.
Evlat odun.
Ev yapacağım.
Evlat sen bir odunsun.
Ev yapacağım. Git odun kendini topla.
Tamam dur. Dur yardım ediyorum. Abi çekil mi? Lan!
Bile bile vurmak istemedim.
Ya oğlum ben buradan yapıyorum sen oradan yapıyorsun.
Ne olacak?
Ne olacak bu halimiz? Ben böyle yapıyorum. Tamam yardım ediyorum gel.
Gençler bulduk Mert'i.
Ne?
Her zamanki bahanelerim. <laughs> Neden?
Kanka çeksene. Oğlum şu. Çek dur. Oğlum bak shift'le geliyor. Ya vurma vurma.
Ya ne yapayım, önüme geçiyorsun.
Oğlum ben de arkandayım.
Zemini yapayım hemen.
Ben de çatıyı yapayım bari.
Gençler Mert için diyorum, facecam gelecek Mert'e.
Çekil kanka.
Facecam'i nasıl yapacağım ben buldum.
Evet Berk.
Mert'e de anlattım.
Evet bu bizim Berk RG'miz buldu. Gururumuz.
Ve Mert diğer bölüm facecam çekecek.
Ama kanka 30 bölüm olunca kanka.
Çekmezse aboneliğinizi kesin.
30 bölüm olunca olabilir, güvenemiyorum.
30 bölüm nereden bulacağız Mert?
30 ay 30 abone ne 30 bölüm? Kanka odun at.
29 olduğuna şükret.
Ya, oğlum bilmiyorum ya facecam olur ya olmaz.
Olacak.
Ya kanka bakacağım ya, zorlama.
Olacak.
Ya arkadaşlar en iyisi şöyle yapalım. Siz facecam istiyorsunuz. Düşüyordum.
Biz bunu atana kadar. Oho, sen facecam'i çektiririm.
Siz facecam istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz.
Yorum.
Allah!
<laughs> Odun sıkıntımız hiç olmayacak gençler. Çünkü ağaç ev yaptık.
Belki.
Hı? Ne yaptım ben?
Oğlum.
He, dokunmadım bile bu sefer.
Ödeştik kanka ama artık yeter.
Ne yaptım ya?
Oğlum aşağı uçurdun beni.
Ben yapmadım.
Kim yaptı ninem mi?
Bir gel videoya bakarsın Mert.
Öyle bir bağırdım ki kanka. Sana göstereceğim şimdi bak nasıl video bakarım. Şey crafting table koysana kanka. Bak burası niye?
Avucum yok lan.
Oğlum koy fırın.
Beni suçladın.
Fırın yapacağım kanka.
Niye yaptı şimdi sen?
Ben yap.
Niye vurdun?
<laughs> Vurmadım.
Niye vurdun?
Kanka videoda kanıtım var bak. Tam 12.8'de.
Tamam, benim de kanıtım var. Sen bana inanmadın.
Oğlum orada ben senin dibindeydim. Bilmiyorum. Kim vurdu oğlum orada bana?
Ne bileyim kendim düştüm.
Senin elin çarptı herhalde. Odun koyarken. Olamaz mı? Kanka şu crafting table yap. Ver. At. Oğlum crafting table atsana.
At kafası yedi.
Reklam yapma evlat. Koy şuraya kanka. Oğlum nerede kral?
Görmüyor musun? Kör müdür nedir bak orada.
Ben kör oldum senin yüzünden artık. Kanka Oğlum bende zaten crafting table varmış.
Zengin oldum. Ya Mert boşu boşuna.
Yakıyorum. Yaktım. Çünkü demir pişiriyorum.
Dırırın. Niye korktun?
Oğlum burada niye odun yok? Abi ben burada videoyu bitireyim.
Tamam gençler, Mert videoyu bitiriyor.
Neyse gençler, bugünkü videomuzda bu kadar sonra. Diğer videolarda ben düştü. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bye bye.